Günaydın, yeni vloguma hoş geldiniz. Yüzüm ve gözlerim falan bayağı şiş. Çünkü dün kas iskelet sistemi sınavımı verdim. Sınavım iyi geçti, yüksek alıyorum, çok mutluyum. Sonrasında akşam evi falan temizlemek yerine uyudum. Çok uyudum. Uyanınca da böyle bir şeyler yedim. Yanında da alkol aldım ve sonra daha da çok uyudum. O yüzden aşırı derecede yüzüm şiş. Biz perşembe günü sınav olduk. Sınav bitti. Şu anda cuma. Pazartesi günü tekrar okulum var. Bu defa nöro komitesi gelecek. Tıptaki en zor komite olarak geçer. Bilmiyorum. Yani tıp 2 çok zordu da tıp 2 zaten baştan sona çok zor bir seneydi. Tıp 3'teki nöro komitesi nasıl olur bilmiyorum. Nöro komitesi 4 haftalık bir komite süreci olacak. Sonrasında 2 hafta sonra da finalim olacak. Şöyle bir sıkıntı var. Okulun yönetmeliğine göre komite ortalamaların 100 olsa bile yani finalden 50 almak zorundasın. Finalden çok yüksek aldığında komitelerin düşükse o zaman da olmaz. Total ortalamanın da 60'ın üstünde olması gerekiyor. O yüzden şimdi 4 hafta nöro, 2 haftada final. Final de bütün seneyi kapsadığı için asla 2 haftada çalışılabilecek gibi bir şey değil. Ben o 4 hafta içerisinde de final ve nöroya aynı anda çalışmam lazım. Pazartesiye kadar güzel bir kafa tatili veriyorum. Pazartesi günü başlıyorum. Birkaç şey daha anlatıp vlog içeriğine geçeceğim. Dün gece bir anda mutfağı su bastı. Bulaşık makinesinden dolayı bir şeyler oldu ve Ömer'le İsmail geldiler. Onlar da bayağı bir çabaladılar, şey yaptılar ama birilerini çağırmamız gerekecek. Şu an olmadı. Maalesef can sıkıcı bir şekilde kirli sular aktı ve çok kötü kokuyordu. Ve ben uyurken bunlar gerçekleştiği için o sırada suyun aktığını da fark edemedim ve biraz göl olmuştu. Sadece aklınızda bulunsun. Eğer böyle su falan geliyorsa bulaşık makinenizden önce şalterleri kapatın çünkü sudan elektrik çarpabilirmiş. Babam aradı, özellikle uyardı. Hani sen arkadaşların dikkat edin elektrik çarpmasın diye. Siz de ben uyarmış olayım, aklınızda bulunsun. Önce şalterleri kapatın mutlaka. Neyse, şimdi vlog içeriğine geçebilirim. Bu vlogu şöyle planladım. Bugün dediğim gibi tatil gününü geçireceğiz beraber ve tatil gününü nasıl keyifli geçirebilirim bundan bahsetmek istiyorum. Bir yürüyüş yapacağım. Kahvaltımı da yanıma alacağım. Kaş bıyık aldırmam gerekiyor. Evde sakin zaman geçirmek istiyorum. Akşam da Tunanın doğum günü. Sürpriz bir kutlama gibi bir şey olacakmış. Cadde tarafına gideceğiz onun için. Ona hazırlanacağım. Böyle bir vlog olacak. Umarım seversiniz. Şu şişliğime bakar mısın? Yüzüm şöyle gidiyor.
Evdeki kahvem daha güzel kokuyor ama şu an çok mutluyum.
Bayağı bir poğaça, simit falan aldım. İsmail ile Ömer evde uyuyorlardı ben çıktığım zaman. Mutfağın hali böyle olduğu için evde de yapamıyorlar, yazık. Bunları yiyecekler. Loki, sattın mı beni?
Anında.
Yok, çok tatlı.
Arkadaşlar iki yürüyüşe gittik. Loki'yi böyle buldum evde. İsmail'le beraber.
Çok tatlı.
Loki, bari kameraya bak. Kameraya bak. Loki! Çorbasını içerken vloglayacaktım ama ben gelene kadar Loki çorbasını bitirdi. Şişko Loki. Loki. Doymadın mı?
Niye hiç demiyorsun abi?
Şimdi hemen üstüme bir şey giydim. Kaçmayı kaldırmaya gidiyorum. Çanta da almadım. Paralarımı ve kartımı şöyle ceplerime sıkıştırdım. Seni götüremem. Hadi bay bay. Loki. Hoş geldin. Tam şuradan. Ne duruyorsun? Mutfak oldu. Bunlar kirli makineye yerleştirilecek. Sonra tezgahı da temizleyeceğim. Şu an bu şekilde. Hala çok dağınık görünüyor. İlayda sağ olsun çok güzel çorba yapmıştı. Tavuk suyuna neydi ya bunun adı? Suyuna bir şey çorbası işte bu. Çok güzel. Ben çok severim. Çorba zaten çok güzel bir şey. Hadi bakalım yapabilirsin. Ve bunun sadece suyu döküldü. Sadece şu mini makarnalar kaldı. Ne yapacağım? Neyse ya. Sonra bilemedim ne yapacağım. Yapacak bir şey yok demek ki. Ben bol limonlu sevdiğim için.
Demeyin.
Dikkatsizce uzatıyor gibi ama değil mi? Yemek masaya döküldü dökülecek.
Zengin ve başarılı biri olarak resmedilmiş. Elinde bir hançer var. Hançerin üzerinde bir pelerin var. Dirseği bir kitabın üzerinde duruyor.
İçeriye.
Şimdi Ömer'e geçiyoruz. Arkadaşımızın doğum gününe oradan geçeceğiz. Şöyle bir çanta hazırlayacağım. Şöyle bir şeyler giymeyi düşünüyorum. Akşam göreceksiniz zaten ne giydiğimi. Şöyle bir çanta da alıyorum yanıma. Şu kitabı alıyorum. Şöyle iki tane saçıma takmayı seviyorum böyle. O da büyük görünüyor ama o kadar az eşya alıyor ki. Gözlüğümü şimdi takacağım. Tabletimi ve şarj aletlerimi alıyorum. Makyaj malzemeleri. Lensimi unuttuğum için geri geldim. Bir şeyler atıştırıp lensimi falan alıp tekrar çıkacağım.
Eğer saçımı açık kullanacaksam makyaj yaparken de saçımı toplamayı sevmiyorum. Önce farla başlayacağım. Neredeyim şu anda, bir 40 dakika falan uyudum galiba. Çok iyi geldi. Şunu kullanıyorum ve şu rengi falan kullanacağım. Bilmiyorum, bakalım. Bir tık koyu oldu bu. İzlediğim makyajı yapamadım. Yapacak bir şey yok. Şununla göz altlarımı falan kapatacağım. Ve ben mutlaka kaşımın da altını kapatıyorum ve üstünü çok keskin görünüyor. Çok hoşuma gidiyor. Bende bir fırça kültürsüzlüğü var. Hangi fırça nasıl kullanılır, nerede kullanılır bir bilgim yok. Buralar planda yoktu. Öyle fazladan sıkınca boşa mı gitsin? Makyajı bayağı ağırlaştıran bir şey ama bence güzel oldu. Ağır oldu ya. Beyaz kalemi şu göz pınarlarıma sürüyorum. Bir tık daha böyle şey oluyor, güzel oluyor yani, beğeniyorum. Kalanını da şuralarıma süreyim bari. Bu burun olayını çok beğeniyorum. Buruna sürdük ya, bir de highlighter şunu kullanıyorum. 9. sınıfta mı ne almıştım? Kaldık zaman.
Diyorlar ki gülmeden sürün. Ben de öyle yapıyorum çünkü normal hayatımda da çok gülümseyen bir insan değilim. Beni dışarıda görürseniz genelde böyle çok ifadesiz bakıyorum yani etrafa. Şu an şey var, Blistex'in bir şeyi var dudağımda. Şurada başlıyor. Ama ben şuradan sürüyorum. Taktik. Oha. Abart Ceren. Ama ben bunu bir ara paylaştım. Çok beğeniyorum çünkü. Benim üçüncü falan yani. Hep de aynı rengini alıyorum gidip. Sadece dudağı çok kurutuyor.
Aşkım.
Efendim?
Çıkmalıyız artık.
Daha çıkmalı değiliz. Diğer rimelimi yani bitmek üzereydi. Şöyle bir şey buldum evde. Bunu süreceğim. Ay çok güzel olmuşsun. Saçlarını spreyle. Maşallah çok güzel olmuşsun.
Buldum mu ya? Bilmiyorum.
Dedim dedim İsmail.
Ha, sen
Çok allık oldu biraz. Neyse. Dur hadi. Ya. Allah kahretmesin. Ben bunu takmak zorundayım.
Niye?
Çünkü kendime öyle şey yaptım.
Bunu dene bir daha. Şeker vereyim İsmail YK Aksoy. İş adamı gibi oldun lan.
Çok
Arkadaşlar makyajım ve saçımı hiç beğenmedim.
10. 10 dakika.
Her şeyi, kuralını
Her zamanki makyajından niye yapmadın? Biraz fazla yapmışsın.
işte hani
Allık olabilir.
renk değiştirdim ya.
Güzelsin.
Lan bir de motorla geleceği tutar o enayi.
Aşkım burnumu falan ucunu mesela yapmam lazım. Ben burnumun kemiğini yapmışım.
Burnun bayağı parlak.
Anladın mı? <laughs> Burnumun ucu. Aşkım dur dur.
Çok boyamışsın.
Evet. Bacan geliyor sandım kar. Hayır, hayır.
Ay çok
Bana benim takımı da seç.
Tamamen yeterli.